<clears throat> Ya. Eğer hikayenizin sonu mutluysa nasıl başladığı çok da önemli değil. Asıl soru, peki ya sonu farklıysa?
DEXTAH.
Yolum uzun ve yol yok gibi bana göre. Yolum uzun ve taşşak kız ona göre. Hakan huzurlu sana sert davranıyor. Yanın uğurlu aga çok bağlanıyorum. Evi huzursuz ama hep beni buluyor. Yaşanılmamış hayatları göz görüyor. Kalbimde tarih var hala bunuyorum. Yalakalık yapan herkes adam oluyor. Pislik lafı taşıyanın işi gücü karı kızı siktir et de kimsenin iftirası bana işlemez adamım. Tadı ihtiraslı dudaktan bir parça alırım. Bir ömür yeterdin şimdi sidiklenen korkudan insanlar beni küçümser. Zorlayan ahlaktır yeni nesil fake. Zorlu bir ahmaksın new project güdümlü füzeyim herkese kitlenen sana dost çok ama beni yok bil kara kaderine karşılık bembeyaz adamım. Seni bir piç gibi hiç yapalım. Hako Babayaga çünkü kızsaydı şeytanlar durmazdı. Saldırsa tanınmaz gülüşünü suratına dikerdi. Seni severdi bu yüzden de hiç sana ellemedi. Yeni nesil fake çünkü istenilen gay olur ve tartışırız aldanmam birçok güzel söze ya. Düzen birçok kez bozuk desem de aman ha ses edeni yuhlarlar yeni yalan punch. Kartlar elimde var git de kazan para. Sanki kalbi çok temizdi karılar dağlansın ahmaksın boşuna mı çizikli suratım sandın burada yanıldın. Hako yine baron gibi para basıyor sana da sıra geliyor tanıma tır itiyorum. Gücü hisseden bana bakamasa da senin kasana kuş bile sığamasa da anlasana.